Cümleten selamun aleyküm. Hepinize hayırlı cumalar diliyoruz. İnşallah şöyle bir toplanalım. Sonrasında güzel bir ilahimiz var. Musa Emir'le beraber seslendireceğiz. Evet. Şöyle bir toplanalım inşallah. Toplandıktan sonra sizlere güzel bir ilahi söyleyeceğiz arkadaşlar. Evet. Cümleten selamun aleyküm. Hayırlı cumalar. Evet. Evet, şu anda toplanıyoruz inşallah. Bakayım. Bayağı olduk. İlahimize girelim mi? Girelim mi Musa Emir?
Hı hı.
Hadi bakalım, sen de bir hayırlı cumalar de.
Hayırlı cumalar.
Evet bak, Behlül abin de girdi. Rümeysa ablan girdi. Enes kardeşimiz girdi. Ahmet kardeşimiz girdi. Hüseyin Biltekin abimiz. Karapınar'a selam olsun. Evet. Hazırsak o zaman ilahimize girelim. Sonrasında zaten bayağı katılım olur. Evet, hadi bakalım. Hazır mıyız Musa Emir? <clears throat> Sen gir. Cüşa gelir dağ ile taş, feryat eder vakti seher. Cüşa gelir dağ ile taş, feryat eder vakti seher. Her nesneyi kaplar telaş, feryat eder vakti seher. Her nesneyi kaplar telaş, feryat eder vakti seher. Ol demde gül handan olur, bülbül görüp nalan olur. Ol demde gül handan olur, bülbül görüp nalan olur. Her ehli dil şadan olur, feryat eder vakti seher. Her ehli dil şadan olur, feryat eder vakti seher. Ol demde ziller zar eder, dilber arzu didar eder. Ol demde ziller zar eder, dilber Arzı didar eder, her can özü ishar eder, feryat eder vakti seher. Her can özü ishar eder, feryat eder vakti seher. Ol demde ins ile melek, raksa gelir çarhı felek. Ol demde ins ile melek, raksa gelir çarhı felek. Hu hu deyusu da semek, feryat eder vakti seher. Hu hu deyusu da semek, feryat eder vakti seher. Evet, tamam oğlum. Bu güzel ilahi sizlere armağan olsun inşallah. Hepinizin gecesi mübarek olsun. Hayırlı cumalar diliyoruz.